Arkadaşlar şimdi elektrik ve manyetizma konusuna geçiyoruz. Bu konuda önce elektrik ve manyetizma ile ilgili temel tanımlar üzerinde duracağız. Elektrik akımı, potansiyel fark ve direnç. Akabinde bunları öğrendikten sonra elektriğin temel yasası olan Ohm yasasına bakacağız. Ohm yasasının uygulamalarını işleyeceğiz. Devamında seri ve paralel bağlı dirençlerin eşdeğer dirençlerini hesaplayacağız. Eşdeğer direncin ne olduğuna bakacağız. Akabinde de elektriksel enerji ve elektriksel gücü tanımlayıp bunlarla ilgili temel bazı işlemleri nasıl yapılacağını öğreneceğiz. En sonda manyetik alana, manyetik alanın nasıl oluştuğuna, şiddetini nasıl hesaplayacağımıza bakıp bu üniteyi bitireceğiz. Elektrik akımıyla başlayalım. Şimdi elektrik akımı için katı bir cisim, bir iletken üzerindeki elektrik akımını anlamaya çalışalım. Çünkü daha ziyade biz de bu ünitede iletkenler, katı cisimler üzerindeki elektrik akımından bahsediyor olacağız. Sıvı çözeltiler ya da gazlardaki elektrik akımına çok fazla girmeyeceğiz. Sadece basitçe değinip geçeceğiz. Şimdi burada bir silindir şeklinde bir iletken çizdim. Bu iletkenin her zamanki gibi molekülleri yahut da atomları var. Saf bir madde olduğunu düşünelim. Demir, bakır vesaire. Atomlardan oluşuyor. Bu çizdiğim siyah noktalar onların atomlarını modelliyor. Şimdi bu cismin, diyelim ki bu bir demir ya da bakır, serbest dedikleri elektronları var. Bu elektronlar adından da anlaşılacağı üzere elektrik alan içerisinde atoma bağlı olmadan serbest bir şekilde hareket edebilen elektronlar. Bu elektronlar tabii ki düz bir şekilde elbette ki hareket etmeyecekler. Nasıl hareket edecek? Yukarı, aşağı, geri, ileri, yukarı, aşağı, geri, ileri, yukarı, aşağı, sağa, sola, yukarı, aşağı. Şimdi bu maviyle çizdiğim şey elektronun hareketi. Diğer atomlarla etkileşerek, onlarla çarpışarak bu şekilde zikzaklı bir yol seyredecek. Tabii biz bu hareketiyle ilgilenmeyeceğiz. Aslında iletken boyunca olan hareketiyle ilgileneceğiz. Elektron bu zikzaklı hareketi esnasında oldukça hızlı hareket etse de yatayda, yani iletkenle aynı doğrultudaki hareketi aslında yavaş. Bu kırmızıyla çizdiğim elektronun iletkenle aynı doğrultudaki hareketi, bizim için önemli olan da bu hareketidir. Şimdi elektrik akımı nedir? Yüklü cisimlerin hareketine elektrik akımı denir. Herhangi bir elektron, tek bir elektron ya da tek bir proton hareketini elektrik akımı olarak düşünebiliriz. Tabii burada çok sayıda elektronun hareketinden bahsediyoruz. Dolayısıyla tek tek hepsiyle ilgilenmek yerine aslında genel bir ifade bulacağız. Şimdi buradaki iletkeni çizdik. Zikzaklı bir hareket yapar dedik. Ama bizim için önemli olan bu kablo iletken boyunca aynı doğrultudaki harekettir dedik. Bu durumda şöyle yapıyorlar arkadaşlar. Şu kesit alanı, bu kesit alanına dik bizim çizdiğimiz hız böyleydi. Birim zamanda, yani bir saniyede geçen yük miktarına akım şiddeti deniyor. Şimdi bu tanımı denkleme dökmek çok zor değil. Akım I harfiyle sembolize ediliyor. Eşittir. Belli bir süre geçecek. O süre boyunca şu kesit alanından geçen yük miktarı, ona da Q diyelim. Buna akım şiddeti deniyor. Bunun birimi ne olur? Payda ne var? Q, birimi Coulomb. Payda da ne var? Süre, birimi saniye. Coulomb bölü saniye olacak. Buna da Kısaca amper deniyor. Şimdi tabii ki şiddet olarak tanımlandığına göre bir niceliğin şiddeti, büyüklüğü skaler bir niceliktir. Burada yapacağımız şey ne olacak? Bize bir kesit alanı verecek bir iletken. Akabinde diyecek ki bu iletkende şu kadar sürede şu kadar yük geçiyor. Dolayısıyla akım şiddetini hesaplamamızı isteyecek. Burada dikkat etmemiz gereken bir başka husus da iletkenlerde, katı maddelerde elektrik akımını sağlayan tabii ki elektronlar, serbest haldeki elektronlar. Şu soruya bakalım. Bir iletkenin kesitinden 2 saniye içerisinde 40 kulomb yük geçişi meydana geliyor. Akım şiddeti kaç amperdir? Temel denklemimizi yazıyoruz. Akım eşittir Q, geçen yük miktarı, delta T belirli bir sürede. Süremiz ne? 2 saniye içerisinde geçmiş. Ne kadar yük? 40 kulombluk yük geçmiş. Tamam. Bu da ne yapar? 20 amper yapar. Oldukça temel bir hesaplama oldu. Şimdi bu soruyla devam edelim. 0,2 saniye içerisinde 4 çarpı 10 üzeri eksi 2 kulomb yük geçişi meydana gelmiş. İletkende oluşan akım şiddeti kaç amperdir? Yine denklemimizi yazalım. Akım şiddeti eşittir Q bölü delta T. Q yük miktarı, delta T geçen süre. Geçen süremiz ne kadar? 0,2 saniye. Ne kadar yük geçmiş? 4 çarpı 10 üzeri eksi 2 kulomb yük geçmiş. Şimdi bunu hesaplayalım. 4 çarpı 10 üzeri eksi 2 bölü 2 bölü 10 olarak yazalım. O da 1 bölü 5 yapacak. Bu da ne yapar? 20 çarpı 10 üzeri eksi 2. Bu da ne olacak arkadaşlar? 0,2 amper yapar. Şimdi arkadaşlar elektrik akımının yönü geleneksel olarak negatif yüklerin hareket yönüne zıt, pozitif yüklerin hareket yönüyle aynı kabul edilir. Şöyle bir pozitif yüküm var. Sola doğru hareket etsin. Buradaki pozitif yük her neyse proton ya da başka bir şey. O zaman akım da bunun yarattığı akım I artı diyeyim. O da aynı yönlü olacak. Bu bir elektron olsaydı, negatif yüklü bir cisim olsaydı ne olacaktı? Yine bu da sola doğru hareket etsin. Bu durumda negatif yükün akımı ters yönde olacak. Buna da I negatif diyelim. Böyle bir durumda arkadaşlar şu kesit alanından oluşan akım bu ikisinin birbirinden çıkarılmasıyla bulunur. Hangisi daha büyükse. Sola doğru pozitifin yük miktarının daha fazla olduğunu düşünelim. O zaman şöyle bir hesaplama yapardım. Bu durumda yapacağım hesaplama bu ikisini birbirinden çıkarmak olacaktı. Tersini düşünelim. Eğer elektron sağa doğru hareket ediyor olsaydı ne olacaktı? Bu durumda oluşturduğu akım sola doğru olacaktı. Bu durumda arkadaşlar her iki akımı toplayarak akım şiddetini hesaplardık. Şimdi özetle arkadaşlar geleneksel olarak aslında negatif yüklerin hareket yönüne zıt olarak akım şiddeti alınır. Pozitif yüklerin hareketiyle aynı yönde alınır. Tabii bunu tersine çevirirseniz de hiçbir şey değişmeyecek esasında. Pozitifle aynı, negatifle zıt yönde almamız sadece ilk başta bununla ilgilenen araştırmacıların, fizikçilerin böyle kabul etmesinden kaynaklanıyor. Elektronun hareketiyle ya da negatif yüklerin hareketiyle aynı yönde, pozitifle zıt yönde alsanız sonucu etki eden bir şey olmayacak. Sadece gösterimi değiştirmiş olacağız. İyonize olmuş gaz dolu bir tüpün kesitinden 10 saniyede 2.2 çarpı 10 üzeri eksi 4 kulomb negatif yük, 8 çarpı 10 üzeri eksi 4 kulomb pozitif yük zıt yönlerde hareket ediyor. Buna göre oluşan akım şiddeti kaç amperdir? Şimdi bakalım. Burada pozitif yükü sağa, negatif yükü sola olarak göstermiş. Şimdi pozitif yük sağa, akım o zaman pozitif yükün hareketiyle aynı yönde olacak. Bunun yarattığı akım. Buna I1 diyelim hatta. Negatif yükler, elektronlar sola doğru hareket etmiş. Dolayısıyla negatif yüklerin zıttı yönde akım alıyorum. Buna da I2 diyeyim. Ne yapacağız? Bu ikisini toplayacağız. Dolayısıyla akım şiddeti eşittir Q bölü delta T. Ne olacak? 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 artı 8 çarpı 10 üzeri eksi 4 yani 10 çarpı 10 üzeri eksi 4 bölü geçen süremiz 10. 10 üzeri eksi 4 amper yapar. A seçeneği doğru olur. Burada yaptığımız şey ne oldu? Zıt yönlerde hareket ediyorlardı. Dolayısıyla akıma etkileri ikisinin toplamı olarak görünür. Pozitif yükün hareketiyle aynı yönde akım aldım. Negatif yükün hareketiyle ters yönde akım aldım. Dolayısıyla bu ikisini topladım. Aynı yönde hareket etselerdi tabii ki çıkarıcı olacaktık. Şu soruya bakalım. İyonize olmuş sulu çözeltide 5 saniyede eksi 40 kulomb yükünde elektronlar artı x yönünde eksi 40 kulomb. 20 kulomb yükünde pozitif iyonlar eksi x yönünde 20 kulomb hareket etmişler. Şimdi buna göre elektrik akımının yönü ve akım şiddeti aşağıdakilerden hangisi olur? Pozitif eksi x yönünde hareket ettiyse bunun oluşturduğu akım eksi x yönünde olacak. Negatifler artı x yönünde hareket etmiş. Dolayısıyla bunun oluşturduğu akım hareketine zıt yönde, yani yine eksi x yönünde olacak. Bu durumda ne yapacağız arkadaşlar? Her ikisini toplayacağız. Toplayalım. 20 kulomb artı 40 kulomb ne yapar? 60 kulomb yapar. Geçen süremiz zaten 5 saniyeydi. Bu ne yapacak? 12 amper yapar. Yönü eksi x yönünde sola doğru. Eksi x yönünde 12 amper. D seçeneği doğru olur. Şimdi arkadaşlar biz katı cisimle başladık ve onunla aslında devam edeceğiz. Sadece şunu ifade edelim. Katı cisimlerde iletimi serbest elektronların sağladığını söylemiştik. Sadece katılarda değil, sıvılarda da gazlarda da elektrik iletimi oluşur. Sulu çözeltilerde bunu sağlayan şey nedir? İyonlar. Serbest haldeki iyonlar sulu çözeltilerde elektrik akımının oluşmasını sağlar. Plazma halde arkadaşlar bol miktarda, plazma hali hatırlayalım. Serbest haldeki çekirdek ve serbest haldeki elektronlar. Şimdi şöyle bir çorba var. Bu çorbada aslında elektronların tamamı serbest hale gelmiş durumda. Dolayısıyla bu çok çok iyi bir iletken olur. Bu çorba yani plazma hal çok sayıda serbest elektron, pozitif iyon barındırdığı için arkadaşlar plazma hal çok iyi bir iletkendir. Elektrik iletimi ile ilgili hangileri doğrudur diye temel bir soru. Katı halde iletimi pozitif yükler tarafından gerçekleşir diyor. Katı maddelerde iletim kesinlikle pozitif yükler tarafından sağlanmaz. Malumunuz pozitif yükler yani protonlar çekirdekte çok sıkı bir şekilde birbirine bağlı. Katıda iletimi, elektrik iletimini sağlayan şey elektronlar, serbest elektronlar olacak. Bir yanlış. Maddenin her hali uygun şartlarda elektriği iletir. Katıda ilettiğini zaten biliyoruz. Çok sık kullanıyoruz. Sıvı ve gazlarda iyonlar ve plazma hal zaten çok iyi bir iletken olduğunu gördük. Her şartta değil ama uygun şartlarda her fazla maddeler elektriği iletebilir. Katı haldeki her madde elektriği iyi iletir. Bu da kesinlikle doğru değil. İyi iletenlere iletken, iyi iletemeyenlere de yalıtkan deniyor. Dolayısıyla B seçeneği doğru seçenek olur. Şimdi elektrik akım şiddetinden bahsettik. Doğal olarak aklımıza şu gelir. Buradaki akım şiddeti ya da oradaki yüklerin hareketine karşı bir zorluk mutlaka oluşacaktır. Bu zorluğa arkadaşlar elektriksel direnç deniyor. Birimi ohm olarak alınıyor. Şimdi bu elektriksel direnç, bu gösterilen zorluk nelere bağlı? Ama sadece biz katıda bunun nelere bağlı olduğuna bakacağız. Sıvı çözeltilerde ya da gazlarda yahut da plazmada buradaki dirençle ilgilenmeyeceğiz. Bizim için önemli olan katı haldeki iletkenlerde gösterilen direnç olacak. Şimdi arkadaşlar bu L uzunluğunda bir iletken olsun. Kesit alanı A olsun. Bunun elektriksel direncini R olarak sembolize ediyoruz. Uzunlukla doğru orantılı. Ne kadar uzatırsam direnç o kadar artar. Kesit alanıyla ters orantılı. Kesit alanı ne kadar arttırırsam direnç o kadar azalır. Ve şöyle düşünelim tabii ki. 1 metrelik uzunluğunda bir demir olsun. Kesit alanı da 1 metrekare olsun. Bu demir. Yine kesit alanı 1 metrekare, uzunluğu 1 metre olan bakır düşünelim. Bunların geometrik özelliklerini aynı aldım gördüğünüz üzere. Peki bunların gösterdiği elektriksel direnç aynı olur mu? Araştırmalar, incelemeler gösteriyor ki kesinlikle aynı değil. Biz de zaten aynı olmasını beklemezdik. Bunların iç yapıları farklı olduğuna göre bunların akıma, elektron hareketine karşı gösterdiği direncin de zaten farklı olmasını beklerdik. Analizler, çalışmalarda zaten farklı olduğunu gösteriyor. Şimdi demirin 1 metre uzunluğunda 1 metre kare kesit alanındaki demirin elektrik akımına karşı gösterdiği dirence demirin öz direnci deniyor. Aynı şekilde bakır içinde 1 metre uzunluğunda 1 metrekare alana sahip, kesit alanına sahip bakırın elektrik akımına karşı gösterdiği dirence de bakırın öz direnci deniyor. Yani kısaca bir maddenin 1 metre uzunluğunda 1 metrekare kesit alanındayken elektrik akımına karşı gösterdiği dirence öz direnç deniyor ve dirençle de doğru orantılı. Bu öz direnç ne kadar büyük olursa direnç de o kadar büyük olacak. Buradan öz direncin birimini hesaplayabilir miyiz? Direncin birimine ohm demiştik. Uzunluğun birimi metre, kesit alanı metrekare. Bu durumda ne olacak? Ohm eşittir öz direncin birimi çarpı metre bölü metrekare 1 bölü metre. Öz direncin birimi arkadaşlar bu durumda ohm çarpı metre olur. Tabii ki demin bahsettiğimiz gibi kısaca ifade edersek bu öz direnç nasıl ki geometrik özelliklerini demir ve bakır için aynı aldım ve farklı olduğunu söyledim. Bu tüm maddeler için farklıdır. Yani kısaca öz direnç maddeler için ayırt edici bir özellik. Şu soruya bakalım. Aynı maddeden yapılmış. Bu ne demek? Öz dirençleri aynı. X ve Y cisimleri kesit alanları ve uzunlukları verilmiş. A, A, L ve 2 ile X iletkeninin direncinin Y'ninkine oranı. Rx diyelim. Aynı maddeden yapılmış olduğuna göre öz dirençleri aynı. Bunu yazmayacağım. Uzunluğu L, kesit alanı A. Aynı şeyi RY için, Y'nin direnci için hesaplarsak 2L bölü A olacak. Oranını soruyor. Dolayısıyla şu oranı alırsam L bölü A çarpı A bölü 2L eşittir 1 bölü 2 B doğru seçenek olur. İkisi de demirden yapılmış. Yani öz dirençleri aynı. X, Y cisimlerinin kesit alanı uzunlukları verilmiş. X'in ile direncinin Y'ninkine oranını soruyor. Rx aynı maddeden yapıldığı için yine öz dirençlerini yazmayacağım. 1 gibi kabul ediyorum. Uzunluk L, kesit alanı A. Aynı şeyi RY için, Y için hesaplarsam uzunluk 2L, kesit alanı 2A, bu da L bölü A olacak. Dolayısıyla bunları orantılarsak arkadaşlar 1 cevabına yani C'ye ulaşırız. Uzunlukları aynı. KLM iletken tellerine ait öz direnç ve kesit alanları tablodaki gibi. Buna göre tellerin dirençler arasındaki ilişki nasıl olur diye soruyor arkadaşlar. Direnç neye bağlıydı? Öz direnç uzunluk bölü kesit alanı. Bu denklemi bilmeniz lazım. Bunun karşılaştırmalarını yapmamız lazım. Üniversite sınavında daha önce çıktı. Tekrar çıkabilir. K için bunu hesaplayalım. Uzunluklar aynı olduğu için L'yi yazmayacağız. Yani aslında şunu bulacağız. Öz direnç bölü kesit alanını bulacağız. Öz direnç 1, kesit alanı 2A. Dolayısıyla bu ne olur? 1 bölü 2. Öz direnç 3, kesit alanı 3. Orantılarsak 1. Öz direnç 2, 2 rho, kesit alanı A, bölersek 2 olur. Sıralayalım. M büyüktür, L büyüktür, K. Yani A seçeneği doğru olur. X, Y, Z iletken tellerinin öz dirençleri rho, 2 rho, 3 rho. Uzunluklar L, 3L, 2L. Kesit alanları A, 2A, 3A. Bunlar arasındaki ilişki, dirençler arasındaki ilişki nasıl olur diye soruyor. Yine denklemi yazıyoruz. Direnç neye bağlıydı? Öz dirençle doğru orantılı, uzunlukla doğru orantılı, kesit alanıyla ters orantılı. Bunu 3 için hesaplayalım. X için 1, 1, 1. 1 çarpı 1 bölü 1. Buna 1 diyeceğim. Y için hesaplayalım. Rho çarpı L. 2 çarpı 3, 6 bölü alan 2. 6 bölü 2'den burası da 3 yapar. Z için hesaplayalım. Rho çarpı L. 3 çarpı 2 6 yapar. 6 bölü alan 3, 2 yapar. Dolayısıyla büyük olan Y, sonra Z, sonra da X olacak. Y, Z, X. A seçeneği doğru olur.